Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben deyim. Hocam biz bugün ne yapıyoruz?
Saymanın temel ilkesini yapıyoruz Murat.
O zaman sizdeyiz.
Hadi bakalım gençler. Evet, ilk örneğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz rakamları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı tüm doğal sayılar yazılıyormuş. Buna göre iki ve altı rakamının kullanıldığı sayıların kaç tanesinde iki rakamın basamak değeri altı rakamın basamak değerinden daha büyük olur diyor. Şimdi öncelikle bir basamak değeri hikayesini bir öğrenelim, hatırlayalım daha doğrusu. Demek ki iki altının solunda olacak. Yani mesela iki yüzler basamağındaysa altı onlar ya da birler basamağında olabilir gibi. Yani iki daha büyük bir basamakta olması gerekir. Bu durumda o şablona göre yazalım beraber. Bakın ikiyi buraya kullandım, altıyı buraya kullandım, buraya çizgi koydum. Ya da iki çizgi altı şeklini alabilir. Ya da burada bir çizgi boşluk bırakalım, iki altı şeklinde. Yani üç basamaklı sayılarda sistem bu şekilde yürümesi gerekir ki iki rakamın basamak değeri altından daha büyük olsun. Şimdi tamam, üç tane şablonumuz var. Peki cevap üç mü? Tabii ki de hayır. Çünkü buradaki çizginin yerine bir rakam kullanmamız lazım. iki ve altının gittiğini düşünelim. Geriye kaç tane rakam kaldı? altı tane rakam kaldı. Demek ki buradaki çizginin yerine altı tane rakam gelir. Bu hepsi için geçerli. Yani hepsi için altışar altışar gelecektir. O zaman altı çarpı üçten on sekiz tane olur. E, C şıkkı da doğru cevap olacaktır gençler. Evet, ikinci örneğimizde A kümesi üç, dört, beş, altı, yediden oluşuyor. Kümesin elemanlarıyla yazılabilecek beş basamaklı rakamları farklı tüm sayılar büyükten küçüğe sıralanıyormuş. Buna göre doksan yedinci sayı aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor gençler. Şimdi öncelikle bizim elimizde kaç tane sayı var onu bir öğrenelim. Madem beş basamaklı demiş, o zaman beş tane çizgi koyalım. Birinciye beş, dört, üç, iki, bir. Yani beş faktöriyel, bu da yüz yirmi tane sayı içerir, rakamları farklı dediği için tabii ki de. Şimdi peki olayı ne şekilde kuracağız? Eşit sayıda basamaklar başa, sonra sona, ortaya gelebilir. yüz yirmi tane varsa ve bende beş tane rakam varsa yüz yirmiyi ben beşe bölüyorum ve yirmi dört sonucuna ulaşıyorum. Yani yirmi dört defa üç başa geliyor, beş başa geliyor, altı, yedi hepsi öyle bu şekilde devam ediyor. Peki soru benden nasıl istemişti? Büyükten küçüğe doğru git. Benim de taktiğim o olsun. Şimdi yedi ile başlıyoruz. En büyük sayımız o olduğu için. yediden yedi ile başlayan tam yirmi dört tane var. altı ile başlayan bir yirmi dört tane daha var. kırk sekiz yaptı. beş ile başlayan yirmi dört tane var. yetmiş iki yaptı. dört ile başlayan bir yirmi dört tane daha var.
doksan altı yaptı. Şu ana kadar doksan altı tane sayı oluşturduk. Bütün takımı koyduk. E, doksan yedinci sayı ne olmak zorunda o zaman? Kesinlikle üç ile başlamak zorunda ve üç ile başlayan en büyük sayı olacak. Çünkü doksan altı, doksan yedinci sayı ilk sayı oluyor üç ile başlayan. Ben de sizinle beraber yazıyorum. Bakın üçü yazdım. Sonra yedi gelecektir. altı, beş ve dört. Yani otuz yedi bin altı yüz elli dört sayısı benim doksan yedinci sayım olacaktır. Büyükten küçüğe doğru sıralandığı için o zaman da D şıkkı doğru cevap olur gençler.
Hocam bitirdik galiba.
Bitirdik Murat.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız bu videomuzu beğendilerse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.